Şimdi benim iki bin yirmi altı yılından bazı isteklerim var. Birincisi, herkesin aklını sevginin yönettiği bir yıl olsun lütfen. Başkası ne der diye cesaret edip de yapamadığımız her şeyi yapabildiğimiz bir sene olsun rica ediyorum. Kafamızın kötülüğe değil, iyiliğe çalıştığı bir sene kesin şart. Ghostlamanın out, komünikasyonun in olduğu bir sene lütfen. Kimsenin kimseyi yargılamadığı, herkesin kendi işine baktığı bir sene rica ediyorum. İstanbul'da beklenen o korkutucu şeyin en hafif şekilde atlatılması en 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 çok istediğim dileğim. Güzel müzikler dinlediğimiz, çok iyi filmler izlediğimiz bir sene. Aynı dili konuştuğumuz insanlarla karşılaşmak ve onlarla bu hayatı paylaşmak. Çok önemli, çok önemli. En sevdiğimiz işi yapıp en başarılı olmak. Herkesin yaptığı her şeyin çok çabuk bir şekilde ona dönmesi dileğim. İyi de kötü de. Çok paralar kazandığımız, hastaların en hızlısından şifa bulduğu, herkesin en istediği kiloda olduğu ve en istediği vücuda sahip olduğu, cesaret ve barışın tavan yaptığı, herkesin hayatı en istediği gibi yaşadığı bir iki bin yirmi altı diliyorum. Hak ettiğimiz şey bu. Bir daha geleceğiz mi belli değil. Allah Kayseri yağlamasını yapan Kayserilerden razı olsun. Bu ne kadar lezzetli bir şeydi. İyi seneler.